50 bin çalışana ihtiyaç var gelecek 2 yıl içinde. Bugün hasta hasta bu konuyu sizinle paylaşmak için karşınıza çıktım. Biraz sesim kötü, kusura bakmayın. Son zamanlarda basına çok sık düşen bir haber. İsveç'in bazı şehirleri 2 yıl içinde 50 ile 100 bin kişi arasında çalışana ihtiyaçları olacak. Ama ne yazık ki haberlerde de gördüğünüz gibi çalışanlara olan ihtiyacı bu belediyeler karşılayamıyor. Hatta bu belediyeler, bu şirketler cazip tekliflerle halkın karşısına çıkıyorlar. Mesela 4 belediyenin ilanlarında şöyle bir şey var. Eğer taşınırsanız taşınma masraflarını ve yolculuk ücretlerini biz karşılayacağız. İlanda geçen bilgiler bunlar. Özellikle insanların problem olarak gördükleri kalacak yer bulma sorunu. Belediye ilanda bunu da çözeceğiz diyor. Bu da bizim sorumluluğumuzda. Ve 10.000 kronda işe başlar başlamaz yaz ikramiyesi. Ve bu şekilde İsveç'in kuzeyindeki 4 belediye bu şekilde bu ilanlarla, bu cazip ilanlarla iş ilanlarına çıkıyorlar. Ama sonuç vahim. Sadece bu ilanlara 9 kişi başvuruyor. 9 kişiden de sadece 3'ü işe başlıyor. Instagram veya farklı sosyal medya hesaplarından bana ulaşıp İsveç'e taşınmak istiyorum, İşle ilgili neler tavsiye edersiniz diye soran arkadaşlara buradan şunu tavsiye edebilirim. Arkadaşlar, iş ararken özellikle İsveç'in kuzeyinde az önce söylediğim gibi 50 ile 2 yıl içinde 50 ile 100 bin çalışana ihtiyaç olacak. İş ararken özellikle eğitim alanında, sağlık alanında, sanayi alanında çalışacak çok fazla elemana ihtiyaç var. Bu ilanlara bakarken bu bölgeleri seçerek iş arama yaparsanız sizin bir çalışan olarak İsveç'e gelmeniz daha kolay olacak. Veya İsveç'in herhangi bir şehrinde işsiz iseniz buralardaki iş ilanlarına bakarsanız sizin işsizlik sorununuz rahat bir şekilde çözülmüş olacak. Şimdi bu kadar elemana ihtiyaç var ama insanlar niçin bu cazip teklifleri kabul etmiyorlar, gitmiyorlar, taşınmıyorlar? Bunun nedenini de buraya taşınan ve işe başlayan kişiye muhabir soruyor.
Och sen om jag är intresserad av att flytta upp hit och fortsätta jobba, då ska de hjälpa till med flytten.
İnsanlar niçin senin seçtiğin şekilde buralara taşınmayı seçmiyorlar, istemiyorlar?
Arbetsförmedlingen raggar på det här sättet sörmlänningar till omsorgen i kommuner i norr, där det sker stora industrietableringar.
O da şu şekilde cevap veriyor. Dinleyelim.
Från där arbetslösheten är som störst till där den är som lägst.
Evet, 3 tane şey sayıyor. Birincisi, yeni bir yere gitmenin verdiği korkutucu durum ya da akrabalarıyla daha sık
10 stycken man kan För mig låter det få, men hur tänker du?
Ja, nej, men jag tror att det kanske är att folk tycker det är läskigt att fara på annan ort eller ja, det är så pass långt bort.
buluşamayacak olmanın verdiği stres. Çünkü çok uzun mesafe gerçekten İsveç'in kuzeyi ile güneyi arasında ve farklı karşılaşabilecekleri, kendine göre problem gördükleri durumlar.
Det kan säkert hända. Sen också.
İşte insanlar bunları problem haline getiriyorlar.
Men jag vet ingen annan anledning att
Bazıları da tabii dediğim gibi en çok bana gelen yorumlardan birisi İsveç'in kuzeyi çok soğuk, çok karlı, güneş görmüyorsun, karanlık, buna benzer problemler. İnsanlar bu yüzden de İsveç'in kuzeyini çok fazla tercih etmiyorlar. Bununla ilgili de bir video yapmıştım. Devlet bununla ilgili bir yasa çıkarmıştı. Özellikle işsizlik fonundan geçinenler, işsizlik maaşı alanlar, Arbetsförmedlingen dediğimiz iş ve işçi bulma kurumu bu kişileri buralara taşınmaya zorlayacaktı. Buralarda herhangi bir iş yoksa o İsveç'in kuzeyine tüm masrafları karşılanarak bu işsiz insanlar oralara gönderilecekti. Ama haberlerde gördüğümüz kadarıyla bu işte çok başarılı olmuş değil. Çünkü insanlar az önce söylediğimiz gibi farklı nedenlerle, farklı korkular nedeniyle buraları, İsveç'in kuzeyini çok fazla tercih etmiyorlar. Tabii İsveç, Avrupa Birliği bu İsveç'in kuzeyindeki bu geniş alanlarda birçok yatırım yapılıyor ama çalışan ihtiyacını bir türlü karşılayamıyorlar. Eğer bu sayılan problemler benim için sorun değil diyor iseniz buraları tercih etmenizi, iş bulma adına tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü maaşlar da düşük olmuyor, tüm şeyiniz karşılanıyor. Bu yüzden buraları, bu cazip iş ilanlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi iş ilanlarına şimdiye kadar böyle sağlam bir başvuru yok. 2 yıl içindeki bu talep karşılanır mı veya devlet bu talebi nasıl karşılayacak? Şirketlerin bu ihtiyacını nasıl karşılayacak henüz belli değil. Bir de olaya tabii orada yaşayanlar, o şehirlerde yaşayanlar için bakalım. Bununla ilgili de yetkili şöyle bir açıklama yapıyor ve diyor ki
000 nya människor till Norrbotten.
Ska alla de då till industrin?
Nej, det ska de inte, utan man tänker att många av de som vill få hit kommer som familjer. Och då kommer ju en del av dem vilja studera och en del kanske kommer att jobba inom det offentliga arbetsmarknaden, skola, vård eller omsorg till exempel.
Behovet inom vård och omsorg, skola, det ökar också när fler industriarbetare flyttar hit.
Precis, det här, de hänger ju ihop de här och man kan ju tro liksom att det bara handlar om de här nya jobben och det där driver ju näringslivet själv väldigt hårt och, liksom, och försöker få hit kompetensen. Men vi måste ju titta på den andra också.
Hur stor omställning är det här för Norrbottens kommuner?
Det är ju en jättestor omställning på en mängd olika vis. Vi har ju väldigt hög ålder i Norrbotten i de flesta kommuner och vi har stora liksom pensionsavgångar. Så att, och det är ju fortfarande så att det sker utflyttning i alldeles för hög utsträckning. Så att det är ju en jätteutmaning.
Oradaki yaşayanların korkuları da bu. İşte bir anda 50 ile 100 bin kişi gelecek diye düşünüyorlar. Ve bu kişi de böyle bir korkunun yersiz olduğunu, bunun kademeli gerçekleşeceğini, insanlar geldikçe okullara, hastanelere, dükkanlara, Veya farklı ihtiyaçları karşılayan yerlere ihtiyaç olacağını, bunun da kademeli bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Tabii bunun dışında da oradaki belediyelerde çalışan insanların emeklilik yaşlarının gelmiş olması, çok fazla kişinin emekliye ayrılıyor olması, emeklilerin yerini dolduracak kişilerin henüz bulunamaması, yine oradan da güney şehirlerine çok fazla göçün olması, işte böyle bir problemin ortaya çıkmasına neden oluyor diyor yetkili. Evet arkadaşlar, İşArayanlar, bir iş olsun da ne olursa olsun diyenler, güneş benim için problem değil, hava karanlıkmış, soğukmuş, karmış, kışmış, bunlar benim için sorun değil diyenler için gerçekten İsveç'in kuzeyi iş imkanları bakımından çok iyi. İsveç'in kuzeyi sizi bekliyor arkadaşlar. Lycka till diyelim, başarılar diyelim. Bunlarla ilgili oralarda çalışan arkadaşlar da varsa, tavsiyeleri varsa yorum kısmına da ekleyebilir. En azından iş arayan insanlar için de önemli bir tavsiye olur. İsveç'in kuzeyi belki soğuk olabilir, karlı olabilir ama tam bir doğa harikası. Buraları da görmeniz adına güzel bir imkan. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.